Herkese selam. A K P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki A Haber'de yayınlanan bir programa katıldı ve doğalgaz faturalarıyla ilgili konuştu. Avrupa'da en ucuz doğalgazın Türkiye'de olduğunu savundu. Doğalgazda en ucuz ülkeyiz dedi. Doğalgazın yüzde yetmiş beşini devlet karşılıyor diyen Özhaseki, doğalgaz bir vatandaşa bin liralık geliyorsa aslında o fatura dört bin liralık ifadelerini kullandı. Bu duruma göre bu ay bize beş yüz elli T L doğalgaz faturası gelmişti. O zaman gerçekte iki bin iki yüz lira. Neyse. iki bin yirmi iki sonunda enflasyonun tek haneye düşeceğini belirten Özhaseki, elektrik ve doğalgaz faturasının yarısını devlet ödüyor şeklinde konuştu. Özhaseki A K P'nin oy oranını da verdi. A K P'nin oy oranıyla ilgili şu anki oyumuz yüzde otuz yedi civarında ama gelecekte atacağımız adımlarla kararsızlardan gelecek destekle yüzde kırkların üstüne çıkarız tahmininde bulundu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.